Değerli kardeşlerim, Ehl-i Sünnet vel Cemaatin itikat esasları, itikat prensipleriyle ilgili derslerimizi yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Allahu Teala'ya iman hususunu işliyoruz. Allahu Teala'ya iman meselesi, imanın en önemli rüknü, esası, ilki. Yüce Allah'ın var olduğuna, Rab, yaratan olduğuna, tek hak mabut, ibadetin yalnızca kendisi yapılması gerektiğine ve onun bize vermiş olduğu, haber vermiş olduğu, peygamberinin haber vermiş olduğu isim ve sıfatlarına iman ederek ancak Allahu Teala'ya iman etme esasını ne yapmış oluruz? Gerçekleştirmiş oluruz. Tabi isim ve sıfatlar meselesi de bu iman esasının önemli bir meselesi. İslam tarihinde sahabe-i kiramdan sonra bu yoldan, bu esasın, bu konusundan sapmalar meydana gelmiş. Felsefeden etkilendikçe yakın çevrelerde ve uzak çevrelerde var olan inanışlardan etkilendikçe sahabenin üzerinde olduğu, sahip olduğu bu konudaki inanç bozulmaya başlamış. İşin içine akıl girdikçe vahiyden uzaklaşılmış. Vahiy başka bir şey söylemiş. Vahyin söylediği usulü, esası, vahyin söylediği esaslar ışığında ehl-i sünnet alimlerinin koyduğu usul başka bir şey söylemiş. Prensipler ortaya konulmuş bununla alakalı. Ama birileri bunların tam aksini ne yapmış? Getirmiş, bu dinin içine sokmuş. En çok problem yaşanılan hususlardan bir tanesi de Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlar konusu. Ehl-i sünnet vel cemaatin sahabeden bu yana inandığı inanç, esaslar, prensipler aynı, hiç değişmemiş. Aradan 1400 küsür sene geçmiş. İlk günkü gibi bu inanış ne yapılmakta? Korunmakta, devam etmekte. Tabi her geçen gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da dediği gibi İslam garip başladı, garip bitecek. Ne mutlu gariplere dediğinde biliyoruz. Bu hadis uyarınca, bu hadis ışığında şunu söyleyebiliriz. Hak üzere olanlar her geçen gün azınlıkta olmaya devam ediyorlar. Bu daha da azınlık olarak ne yapacak? Devam edecek. Garip, gurbet ehli yani. Şeyh İbn-i Useymin rahimahullah'ın derlemiş olduğu, telif etmiş olduğu bu kitabın ilk kısmında, ilk bölümündeyiz. Hatırlayacağınız üzere geçen hafta Allah-u Teala'nın ulu meselesini almıştık. Yani Allah-u Teala'nın yukarıda olması. Allah-u Teala zatıyla nerededir? Yukarıdadır. Değil mi? Yukarıdadır.
Bir de Allah-u Teala fiili olarak yerleri gökleri yarattıktan sonra arşın üzerine ne yapmıştır? İstiva etmiştir, yükselmiştir. Bu iki hususa geçen hafta değinmiştik. Yani ehl-i sünnet vel cemaat Allah-u Teala'nın yukarıda olduğunu, yüksekte olduğunu, arşın üzerinde olduğunu ne yapar? Söyler. Ve kendine yaraşır bir şekilde yukarıda olduğunu, yüksekte olduğunu söyler. Bununla alakalı akli çıkarımlar yaparak belli bir teşbihe varmazlar. Allah-u Teala'nın arşın üzerine yükselmesini bir şeye benzetmezler. Yani bizlerden birisinin bir şeyin üzerine yükselmesine benzetmez değil mi ehl-i sünnet vel cemaat? Çünkü Allah-u Teala arşın üzerine istiva etmiştir, yükselmiştir dediğimizde birileri zihinleri bulanık olduğu için ne yapıyor? Yani diyor bunlar diyor Allah-u Teala'yı arşın üzerine çıkmasını kralın tahta oturmasına benzetiyorlar. Nasıl gidiyor? Kral tahtına oturur. Bunlar da Allah-u Teala'nın arşına oturduğunu söylüyorlar. O şekilde yerleştiğini söylüyorlar diyerek iftiralar atılabiliyor. Bu konuda ehl-i sünnet vel cemaatin tavrı çok nettir. Leyse kemislihi şey. Allah-u Teala'nın misli gibi bir benzeri gibi bir şey yoktur. Allah-u Teala'nın yani ne isimlerinde ne sıfatlarında bir benzeri yoktur. Ondan dolayı Allah-u Teala'nın bir şeyin üzerine yükselmesiyle kralın tahtına yükselmesi, oturması aynı şeyler asla olamaz. Bunun aynı şey olduğunu söyleyen zaten ne olur? Dinden çıkmış olur. Diğer sıfatlarla alakalı da ileride gelecek. Allah Teala bize kitabında iki elinin olduğundan bahsediyor. Kim ki Allah Teala'nın iki eli aynı insanın iki eli gibidir derse ne yapar? Dinden çıkmış olur yani. Bu küfürdür. Sarih bir küfürdür yani. Allah Teala kendine yaraşır bir şekilde bu sıfatlarla muttasıftır. Biz bunun keyfiyetini beşer olarak ne yapamayız? Bilemeyiz. Ama Allah Teala bize bunları böyle haber vermiş olduğu gibi kabul ederiz. İbn-i Useymin Rahimahullah bugün bize kitabın bölümü Allah Teala'nın maiyeti, beraberliği. Yani Allah rahmet eylesin, kitabın yazarı muasır, bu asırda yaşamış bir alim. Ondan dolayı şeyi de biliyor. Yani Allah Teala yukarıda denildiği zaman, arşın üzerine istiva etmiştir dendiği zaman birileri diyecek ki hani Allah Teala kullarıyla beraberdir, ayetleri var. Böyle bir şüphe getirecek. Değil mi? Ondan dolayı <clears throat> وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. O sizinle beraberdir. Siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Ayetini getirecek. Ve diyecek ki bak işte böyle de bir ayet var. Öyleyse senin dediğin yanlış.
Halbuki yani bir ayeti diğer ayete ne yapmış oluyor böyle? Yalanlamış oluyor değil mi? Halbuki Allah Teala'nın sözü ne olmaz? Çelişmez. Tenakuz yoktur yani. Demiyor ki ya ben bunu nasıl anlamalıyım? Allah Teala haber verdiyse arşına istiva etmesiyle alakalı ve kullarıyla beraberdir ayetini de haber vermiş. Bunu nasıl doğru anlarım demekten ziyade neye çalışıyor adam? Bir ayeti destekleyip diğer ayeti gereğini, manasını inkara çalışıyor yani. Ama ehl-i sünnet vel cemaat diyor ki hayır kardeşim, hiçbir zaman Allah Teala'nın sözü birbiriyle ne yapmaz? Çelişmez. Çelişmez. Önemli olan senin o ayetleri ne yapman? Doğru anlaman. Doğru anlarsan çelişki olmadığını da ne yapacaksın? Anlayacaksın, göreceksin. İnsan ön yargılarıyla yaklaştığı zaman, daha önce almış olduğu böyle bilgilerle yaklaştığı zaman ne yapmaya kalkıyor? Nasları, delilleri evirip çevirmeye kalkıyor. Halbuki yöntemi bilse, sahabe nasıl inanmış? Bugün yeryüzündeki bütün ilahiyatlara sorun, ilahiyat hocalarına sorun. Eş'arisi, Maturidisi, Mutezilesi vesaire vesaire. Hepsi diyecek ki sahabeler bu konuda Kur'an'ın zahiri olduğu gibi kabul ederlerdi. Yani sahabeler Allah Teala'nın arşına istiva ettiğini söylerlerdi. Sahabeler Allah Teala'nın iki eli olduğunu söylerlerdi diye bunu biliyorlar yani söylüyorlar. Buradan hareketle bir insan sahabelerin bunu böyle söylediğini bilerek, ehl-i sünnetin itikadının bu olduğunu bilerek diğer naslara böyle yaklaşsa, diğer nasları olduğu gibi doğru bir şekilde anlamaya kalksa ne görecek? Naslar arasında, deliller arasında bir çelişki olmadığını görecek. Şimdi bugün toplumda biraz bilmiş, okumuş insanlara gidip işte Allah-u Teala arşına istiva etmiştir dediğinde ne yapıyor hemen? Ya diyor öyle şey mi olur diyor. Bak diyor böyle ayet var dedin ama diyor bir de böyle ayet var. Ve huve ma'akum eynema kuntum. O sizinle beraberdir ayeti var diyor. Ne yapmaya kalkıyor? Bir ayeti diğer bir ayetle çarpıştırmaya kalkıyor. Kendi itikadı üzere kalmak için. Halbuki hakkı öğrenmeye kalksa ne yapacak? Soracak, soruşturacak. Bunu nasıl anlamamız gerekir? Bu nasıl olmalı? Diyerek araştıracak, soracak. İbn-i Useymin rahimahullah bu kitabını öyle güzel ve düzenli bir şekilde telif etmiş, yazmış ki ulu meselesinden sonra, yukarıda olmasından sonra Allah Teala'nın meselesinden sonra neyi zikrediyor şu an? Allah Teala'nın kullarıyla beraber olması. Evet. Diyor ki ve nu'minu bi ennehu teala ma'a halqihi. İman ederiz ki Allah kullarıyla beraberdir. Ve huve ala arşihi. Ama arşın üzerindedir. Allah beraberdir. Arşının üzerindedir. Nasıl bir beraberlik? Ya'lemu ahvalehum. Onların durumlarını ne yapar Allah? Bilir. Bilir.
Hallerini bilir. Ve yesma'u akvalehum. Onların söylediği her şeyi ne yapar? Duyar. İşitir, duyar. Ve yara ef'alehum. Onların yaptığı bütün fiilleri ne yapar? Görür. Görür. Ve yudebbiru umurahum. Onların işlerini çekip çevirir, yönetir. Yerzukul fakira. Fakiri ne yapar? Doyurur. Ve yucbiru el kesira. Kanadı kırığı onarır. Desteğe ihtiyaç olana destek verir. Yu'til mulke men yeşâ'u. Dilediğine ne verir? Mülk verir. Ve yenzi'ul mulke mimmen yeşâ. Dilediğinden de mülkü alır. Ve yu'izzu men yeşâ. Dilediğine ne verir? İzzet. İzzet. Ve yuzillu men yeşâ. Dilediğinde zelil kılar. Biyedihil hayr. Hayır tümüyle kimin elindedir? Onun elindedir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. O her şeye kadirdir. Yani Allah kullarıyla beraberdir ve arşının üzerindedir. Onların yaptıklarını bilir, söylediklerini işitir ve onların yaptığı amelleri görür. Biz buna ne diyoruz? Umumi maiyet, umumi beraberlik. Allah-u Teala'nın maiyeti, kullarıyla beraber olması iki türlüdür. Bir, genel beraberlik. Bu da ne anlama geliyor? Allah-u Teala'nın kullarının yaptıklarını görmesi, işitmesi, bilmesi ve onları kuşatması. Biz buna ne diyoruz? Beraberlik, genel beraberlik. Allah-u Teala'nın kullarıyla beraber olması bu anlamda. Peki ya hocam beraberden nasıl böyle bir şey anladın? Yani beraber sütle suyu karıştırdım. Sütle çayı beraber içiyorum. Bak beraber demek yani yan yana demek, iç içe demek. Sen nasıl oldu da buradaki beraberi hem Allah yukarıda arşın üzerinde dedin hem de kullarıyla beraber dedin. Beraber kelimesi ben sadece bundan ne anlıyorum? Sütle çayın beraber olmasını anlıyorum. Beraberlikten bunu anlıyorum ben. Onun için sen ne yaptın burada? Tevil yaptın diyor. Biz ne diyeceğiz ona bu sorusuna karşı? Diyeceğiz ki senin beraberlikten anladığın bu mana hem Arapçada hem Türkçe'de de böyle. Beraberliğin bir manası. Beraberliğin bir manası, yani bir manası iç içe olmayı gerektirir. Beraberlik dendiğinde hem Arapçada da var bu. Yan yana iç içe olma anlamına gelmez. Mesela falanca falancayla beraber. Mesela evlendi. Falanca kız falancayla beraber.
Veya yurt dışından bir adam çalışmaya geldi. Diyorsun ki eşin beraberinde mi? Evet diyor. Ma'i, beraberimde. Yok yanında. Yani beraber kelimesi iç içe olmayı her zaman ne yapmaz? Gerektirmez. Dilin bu bir kullanımı. Dilde böyle bir kullanım var. Ondan dolayı illa ma dediğin zaman iç içe birbirine karışmış olma anlamı yok dilde. Zaten az sonra ayetleri okuyacağız. Dikkat edeceksiniz. Allah-u Teala'nın beraber maiyet dediğimiz, özel beraberliği dediğimiz ayetlerde hep neye vurgu var? Allah'ın bilmesine, Allah'ın kuşatmasına, Allahu Teala'nın görmesine vurgu var. Bakın Allah Teala buyuruyor ki Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'de Elem tera ennallaha ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Görmez misin? Allah Teala ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard.
Vel ard.
Allah göklerde ve yerde olanları bilir. Bakın şimdi ayet neyle başlıyor? Allah Teala'nın bilmesi. Ma yekunu min necva thelâfetin illa huve rabi'uhum. Üç kişi konuşmasın ki Allahu Teala dördüncüsü olmasın.
Dördüncü.
Ve la hamsetin illa huve sadisuhum. Beş kişi kendi arasında konuşmasın ki altıncısı Allah olmasın.
Allah-u Teala
Ve la edna min zâlike ve la ekser. Bundan daha az, bundan daha çok. Ne olursa olsun. İlla huve ma'ahum. Muhakkak Allah onlarla beraberdir.
beraberdir.
Eynema kânû. Nerede olurlarsa olsunlar. Thumme yunebbi'uhum bima amilu. Sonra Allah ne yapacak bunlara?
Haber verecek.
Yaptıklarını haber verecek. Kıyamet günü onların önüne koyacak. Yevmel kıyame. Bakın ayet neyle bitiyor? İnnallaha bikulli şeyin alim.
Alim. Her şeyi bilir.
Allah her şeyi bilir. Ahmet İbni Hanbel'den ve diğer birçok ilim ehlinden de rivayet olunduğu üzere bu ayetle alakalı diyor ki ayet ilimle başladı. Ayet neyle bitti?
İlim.
İlimle bitti. Bu maiyete biz Allah'ın beraber olmasında ne diyoruz? İlmiyle beraber olması. Görmesiyle beraber olması demek. Yoksa Allah-u Teala'nın zatıyla herkesin yanında olması demek değil ki bu haşa ne olur? Vahdeti vücut olur. Allah-u Teala bundan münezzehtir. Mesela Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İttakullaha ve kunu ma'as sadikin. Bize emrediyor. İttakullah, Allah'tan sakının. Ve kunu ma'as sadikin. Kimlerle beraber olun?
Sadıklar.
Sadıklarla, yani Allah'ı tasdik eden, tevhid üzere olan insanlarla beraber olun. Bu insanlar, sadıklarla beraber olan ayetinden onlarla yan yana her nereye giderlerse onlarla gitmek anlaşılır mı?
Anlaşılmaz.
Bu beraberlik onu gerektirir mi? Diyelim ki bir tane tevhid ehli bir alim var.
Dünyanın bir ucunda yaşıyor. Onun kitaplarını okudun, etkilendin. Dedin ki ben bu sadık Rabbani alimle beraberim. Adam 3000 kilometre ötede yaşıyor. Senin bu beraber olman ifadesinden birisi o alimin senin yanında yahut da senin onun yanında olduğunu anlar mı? Anlamaz. Nasıl bir beraberlik bu senin onunla olan beraberliğin? Yani görüş, kitaplarını okuma, takip, değil mi? Kimse çıkıp ne yapmaz? Buradan ya kardeşim bizimle alay etme, berabersin ama bak yanında değilmiş, bizi kandırdın sen, bu beraber ifadesini kullanma bir daha demez. Allah Teala'nın beraberliği de değerli kardeşlerim, bu genel beraberlik kullarının her yaptığını görür. Kullarının her yaptığını işitir ve kuşatmıştır. Bu bizde neyi doğurması lazım? Bu inanış, bu itikat, Allah'ın kullarıyla beraber olmasına inanmamız, iman etmemiz bizde neyi doğurması lazım? Allah'tan korkma. Her şeyimizi biliyor. Kalbimizden geçen, aklımızdan geçen, söylediğimiz, söylemediğimiz, her şeyimizi bilen bir ne var? Rabbimiz var. Her şeyimizden haberdar. Bu maiyet, Allah'ın bu beraberliği bizde ne yapması lazım? Korkuyu doğurması lazım. Korkacağız. Allah Teala'dan korkacağız. Ve günaha yeltenmeyeceğiz. Yalana yeltenmeyeceğiz. İsyana yeltenmeyeceğiz. Niye? Gören bir Rabbimiz var. İşiten bir Rabbimiz var. Evet. Allah Teala başka bir ayette buyuruyor ki يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا. Allah yere gireni bilir. Bakın ayet neyle başlıyor yine?
İlim.
Bilmekle. يَعْلَمُ مَا يَلِجُ فِي الْأَرْضِ, yere gireni bilir. Yere ekilen topraktan tutun da, insan bedenini tutun da, toprağa gömülen cesetleri tutun da Allah Teala bütün her şeyi bilir. وَمَا يَخْرُجُ مِنْهَا, yerden çıkanı da bilir. وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاء, gökten ineni bilir. وَمَا يَعْرُجُ ف۪يهَا, göğe yükseleni de bilir. Yani ilmi bu kadar kapsamlı. Bakın neyle ayet devam ediyor. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir.
Beraberdir.
Ve neyle bitiyor ayet? Vallahu bima ta'melûne basir.
Basir.
Allah sizin yaptıklarınızı görür, görendir. İlimle başladı. Neyle bitti ayet? Görmekle. Ortada ne zikrediliyor? Allah Teala'nın kullarıyla beraberliği.
Beraber olması.
Öyleyse bu beraberlik nasıl bir beraberlik arkadaşlar?
İlmiyle.
İlmiyle, kuşatmasıyla, bilmesiyle, görmesiyle Allah Teala'nın kullarıyla ne yapması? Beraber olması. İkinci beraberlik ise Allah Teala'nın özel beraberliği arkadaşlar. Hususi.
Takva sahipleriyle beraber olması. Mesela. Allah Teala buyuruyor ki اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Allah Teala kimlerle beraberdir?
Takilerle
Muttaki takva sahipleriyle. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. İhsan sahibi, ihsan mertebesinde olanlarla Allah nedir?
beraber.
Beraberdir. Ne demek buradaki Allah'ın beraberliği? Yani onları görür, onları işitir, onları kuşatmıştır manası mı? Bence değil. Değil mi? Niye değil? Çünkü zaten Allah herkesle bu manada beraber. Burada özel bir mana var. Allah Teala'nın buradaki beraberliği daha özel. Başka bir ayette buyuruyor ki Allah Teala Musa ile Harun'a inneni ma'akuma, gidin diyor Firavun'a.
Ben sizinle
İnneni ma'akuma, ben sizinle beraberim.
beraberim.
Buradaki beraberlik hangi beraberlik?
Destek.
Özel bir beraberlik mi? Genel bir beraberlik mi? Özel. Zaten genel beraberlik Firavun'la da var. Allah Teala Firavun'la da beraber, onun yaptıklarını bilmesi bakımından, onun yaptığını görmesi bakımından Firavun'la da beraber. Musa ile ve Harun'a aleyhisselama özel bir beraberlikle ne diyor? İnneni ma'akuma. Ben sizinle beraberim. Yani sizi destekleyerek beraberim. Sizi ne yaparak? Destekleyerek beraberim. Koruyarak beraberim. Sizi muhafaza ederek beraberim demek. Öyleyse Allah'ın beraber olması kaç türlü beraberlik var?
İki.
İki türlü. Bir, genel.
Genel.
İki, özel beraberlik.
Özel.
Genel beraberliğe iman bizde şunu doğurur. Biz Allah'tan ne yaparız? Korkarız. Öyle değil mi? Allah'tan ne yaparız? Korkarız. Bizi görüyor, bizi biliyor. Her şeyimizden haberdar. Özel beraberliğin şeyine semeresi, meyvesi bizde bu ne doğurması lazım? Ümit. Allah'tan ümit bekleyeceğiz. Bize yardım eder. Allah Teala diyor ki Allah takva sahipleriyle beraberdir. Tamam o zaman yürü. Arkana bakma. Allah ne dedi? Ben takva sahipleriyle beraberim. Şimdi bugün sana bir tane adam dese ki bir bakan, bir devlet başkanı, bir genel müdür, emniyet müdürü falan filan dese ki yanındayım, seninle beraberim, arkandayım, destekçinim. Ne hissedersin? Dersin ki tamam artık bana ne olmaz? Bir şey olmaz yani. Gözüm kara kapalı bir şekilde önüme gideyim dersin. Allah Teala diyor ki ben kimle beraberim? Takva sahipleriyle beraberim diyor mesela. Allah Teala'nın özel bir beraber. Yani destek, ben seni destekleyeceğim, ben seni koruyacağım diyor. Yani bunu bilen adam sürekli ümit var olur. Allah'ın desteği benimle. Yoluna bakar, devam eder. Bunu bilmeyen adam gölgesinden korkar. Bakar arkasına. Bir şey mi olacak?
Korona.
<laughs> Ne oluyor? Hakkı söylersem birisi bana damga mı vurur?
Şikayet mi olur? Kardeşim Allah seninle beraber. Bunu bilirsen özel beraberliği, ümit içinde olursun. Allah-u Teala'dan ümit var olursun ve böylece ne yaparsın? Yoluna devam edersin. Allah'ın izniyle de Allah-u Teala'nın koruması altında olursun. Çünkü o vaat ediyor bunu. Umumi ve hususi beraberlik arasında bazı farklar var. Nedir bu farklar? Birincisi Allah-u Teala'nın umumi genel beraberliği zati bir sıfatıdır arkadaşlar. Allah-u Teala'nın zati bir sıfatıdır. Allah-u Teala yani ilmi, bilmesiyle, kuşatmasıyla ezelden beri nedir? Kullarını bilir. Kullarının haberdardır. Hususi maiyet Allah-u Teala'nın fiili sıfatıdır. Yani dilediği zaman Allah ne yapar? Kuluyla destekleyerek, onu koruyarak beraber olur. Bu bakımdan umumi maiyet zati bir sıfat, özel maiyet, Allah'ın özel beraberliği, destek olması manasındaki beraberliği fiili bir sıfatıdır. Allah-u Teala'nın biliyorsunuz sıfatları zati ve o bakımdan fiili sıfat diye ikiye ayrılır. Bir diğer fark kim söyleyecek? Ders esnasında söyledik. Genel ve özel beraberliğin arasındaki bir fark da nedir? İçerdiği manalar. Değil mi?
Herkesle oluyor genel.
Birisi bilmesi,
Görmesi,
işitmesi anlamında. Diğeri ise destek olması ve ne yapması?
destek olma, yardım,
Yardım etmesi, koruması. Diğer bir fark kardeşimiz söyledi. Birisi genel, herkesle. Birisi de özel, daha dar.
özel,
Diğer bir fark, az önce o da derste söylendi. Birisi insanda ne doğurur?
takva,
Korku. Diğeri insanda ne doğurur? Ümit ve reca doğurur. وَمَنْ كَانَ هَذَا شَأْنُهُ كَانَ مَعَ خَلْقِهِ حَقِيقَةً. Durumu, sıfatları böyle olan, yani arşın üzerinde olup kullarının her şeyinden haberdar olan Allah hakiki anlamda kullarıyla beraberdir. Ne demek burada hakiki anlamda kullarıyla beraber?
gerçek,
Ne demek gerçekten? Aslında burada İbn-i Useymin rahimahullah ilim ehli şey yapıyor. Bu ifadenin eksik olduğunu söylüyor. Yani buraya şunu söyleseydi, şununla beraber söyleseydi daha yerinde olurdu diyor. Yanlış anlamaya açık.
açık.
Neden? Çünkü kâne ma'a halkihi hakikaten ibaresi zatıyla birlikte herkes kullarıyla beraber anlaşılabilir. Onun için İbn-i Useymin rahimahullah burada şöyle deseydi: kâne ma'a halkihi hakikaten bi ilmihi ve ihatatihi. İlmiyle ve kuşatmasıyla mahlukatıyla beraberdir. Ama İbn-i Useymin Allah ona rahmet eylesin neyi kastediyor burada? Allah hakikaten hakikaten kullarıyla beraberdir'in manası, yani burada mecaz yok. Bu mana olduğu gibi mana. Ama Arapçadaki anlaşılan manası nedir? Bilmesi ve Özel manada destek olması.
Vermesi.
Ve inkâne fevkahum alâ arşihi hakikaten. Ki Allah gerçek anlamda hakikaten arşının üzerindedir. Ben bunu anlayamıyorum diyor adam. Ona da cevap olarak leyse kemisli şey diyor. Onun bir benzeri yoktur. Ve huves semi'ul basir. O iştendir ve görendir. Ve la nekulu kema tekulul hululiyye minel cehmiyye. Hululcülerin, cehmilerin söylediği gibi Allah her yerdedir demeyiz diyor. Ve gayrihim innehu ma'a halqihi fil ard. Allah yeryüzünde kullarıyla beraberdir diyemeyiz. Bu hulul Allah'ın yarattığı şeyin içine nüfuz etmesi, girmesi anlamına gelir. Haşa. Ve nera enne men kâle zâlike fehuve kâfirun ev dâl. Bu sözü söyleyen diyor kafir olur, dalalet içinde olur. Dalalet sahibidir. Tabi ne yaptıktan sonra? Bildikten, hüccet ikame edildikten, deliller ulaştırıldıktan, anladıktan sonra. Yani adam delilleri duydu, öğrendi, okudu ama hala ısrarla yok kardeşim diyor. Şüpheleri de yok, giderildi. Bu adamın durumu tehlikeli. لِأَنَّهُ وَصَفَ اللّٰهَ بِمَا لَا يَلِيقُ مِنَ النَّقَائِص. Bunu söyleyen adam Allah Teala'yı ne yapmış olur?
Noksanlık.
Noksanlıkla vasfetmiş olur. وَنُؤْمِنُ بِمَا أَخْبَرَ بِهِ عَنْهُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yeni bir konu. Allah Resulü'nün haber verdiği şu hususa da iman ederiz. Nedir o? اَنَّهُ يَنْزِلُ كُلَّ لَيْلَةٍ اِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا. Allah her gece gökyüzünün semasına ne yapar?
İner.
İner. Bakın konular hep böyle bir bütün haline geliyor. Ana konu yükseklik, yukarıda olmak ve istiva. Sonra Allah Teala'nın kullarıyla beraber olması. Sonra Allah Teala'nın yeryüzü semasına inmesi. Yani düzen, tertip muhteşem kitapta. Allah Teala ne yapar? Yeryüzü semasına gecenin son üçte birinde iner. Bu konuyu da inşallah önümüzdeki hafta ehl-i sünnet nasıl anladıysa biz de ne yapacağız? O şekilde açacağız, anlamaya çalışacağız. Yüce Rabbim bizi hak üzere eylesin.
Amin.
Onun hakkında, onun istediği, onun murad ettiği iman üzere eylesin.
Amin.
Peygamberinin ashabını anlatmış olduğu iman üzere eylesin. Subhanakallahumma ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.